Efe sen ne yaptın oğlum? Anneciğim sen niye buraya girdin böyle? Ama bu Emir'in de Emir'in mama sandalyesi Efe, çıkamıyorsun değil mi? Dene bakayım nasıl çıkacaksın? Eyvah, bacaklarım mı sıkıştı? Dur ben deneyeyim. Gel bakayım, tutuyorum elinden gel. Kalk kalk kalk. Kalk Efe kalk.
Aa, kolum.
Ay kolu da acıdı. Eyvah, ne yapacağız? Çıkar çıkar ayağını, çıkar annem çıkar.
Hayır.
Ne oldu?
Olmuyor öyle.
İçinde kaldın. Seni bununla mı sürüklesem böyle? Çeksem mi? Böyle nereye kadar götürebilirim ki Efe? Buraya da götüreyim. Artık sen mama sandalyesinde yaşayacaksın Efe. Gülme. Seni oradan kimse çıkaramaz. Çık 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 çık.
Hadi.
Hadi Efe başaracaksın annem. Çık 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 çık.
Dikkat et. Oo.
Allah. Gene düştü.
Yapıyordum.
Dene dene dene. Çıktı mı ayakların? Çıktı. Çıkar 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 çıkar. Efe çıkardın çıkardın. Başaracaksın Efe, başaracaksın.
Oo.
Ay ne yapacaksın şimdi? Ben sana söyleyeyim, sen bunun içinde sıkıştın kaldın. Okula da gidemeyeceksin. Ne yapacaksın? Bilmiyorsun değil mi? Ben de bilmiyorum. Benim işim var anneciğim, ben gidiyorum. Sen de mama sandalyesinde kalırsın böyle. Çıktı çıktı çıktı.
Aa.
Gene olmadı. Hadi gel yardım edeyim gel. Bir daha da kardeşinin mama sandalyesine oturma Efe, tamam mı? Bu da sana ders olsun anneciğim. Anlaştık mı? Hadi yardım ettim, kalk artık kalk. Çık bakalım içinden. Bir daha da ne yapacaksın?
Buraya girmiş.
Aferin sana. Emir'in mama sandalyesine oturmayacaksın. Ay Efe onu çek oradan, çek televizyonun dibinde anneciğim. Çek onu, çek çabuk.
Orada şey var.
Efe o kadar yakından televizyon izlenmez annem, gözlere zararlı. Emir. Efe'cim çek annem onu oradan, çek.
Onu, onu şaşırtacaktım.
Gel bakayım buradan izle.
O da bir şey olur.
Heh, buradan izle anneciğim, hadi izle bakalım.